Arkadaşlar merhaba. Bir kepçe videosuyla yine sizinle beraberiz. Ben de binmek istiyorum Ulus. Ulus bu sefer Volvo kepçe buldu kendisine. Şimdi baktı ki bu burada park etmiş ama arkasında da bir sürü kamyon var. Hem de kaç tane kamyonlara sayalım mı Ulus?
Bana
Beyaz kamyon, sarı kamyon, bir tane de kırmızı kamyon. 3 tane kamyon park etmiş. Şimdi Ulus dedi ki anne dedi bunun arkasındaki kepçe veya öndeki kepçe bozulmuş olabilir. Ya da tekerleklerinde bir sorun olabilir. Şimdi Ulus usta oldu, kepçe ustası.
anne ben de binmek istiyorum.
Bunları tamir etmek istiyor. Bin o zaman, çık bakalım, merdivenleri var. Bakalım Ulus çıkmaya çalışacak. Kepçe de çok güzelmiş.
Bana yardım eder misin?
İstersen çikolatanı bana ver. Uçağınla beraber. Onu da ver. Tamam, bunları ben aldım. Ulus çıkmaya çalışacak bakalım. Kepçe de Volvo marka. Oo, çok güzel.
Anne ben binmek isteyebilir miyim?
Hadi çık bir tane daha.
Ben binmek isteyeceğim.
Evet, çık bir tane daha. Onun kapısı açık değildir zannetmiyorum usta. Sen şimdi sadece tamire geldin. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim.
Anne bu nasıl açılmıyor?
Açılmıyor sanırım, kilitli. Evet. Sen de mi geldin? Hoş geldin. Arya da gelmiş. O da artık kepçe ustası. Kamyonlara da bakmak ister misiniz? Gel bir kamyonlara bakalım.
Bir kamyonu
Evet, bir kamyonlara bakalım. Kepçe sanırım benzini bitmiş.
nereye?
Usta öyle söylüyor. Hadi bir kamyonlara bakalım. Gel Arya sen de. Şuradaki Ulus kırmızı kamyona bakalım mı? Gel kırmızıya bakalım şurada. Arkadaşlar bu kırmızı kamyon çok uzun diğerlerine göre. Şuna bakacağız. Bakar mısınız? Kocaman kocaman tekerlekleri var. Sırf 5 tane tekerlek burada. 5 tane de burada, 10 tane tekerlek var kamyonda. Harika. Evet. Evet. Ne kadar büyük bir kamyon. İnanmıyorum. Bununla her şey taşınabilir. Ne istersen taşıyabilirsin kamyonla.
Biraz şey var.
Evet, istediğin her şeyi taşıyabilirsin. Kocaman çünkü.
Ama anne ben binmek istiyorum.
Vallahi kapısı kilitli sanırım bunun da.
Ben binmek istiyorum.
Ay ay ay, nar çiçeğim yazmışlar üzerine arkadaşlar. Okudum bakın, nar çiçeğim yazmışlar.
Anne bana bindirir misin?
Bana bindirir misin değil oğlum, beni bindirir misin? Sarı kamyon da çok güzelmiş Ulus. Sarıya bakar mısın?
Bak.
Ama kırmızı kamyon çok havalı ya. Muhteşemmiş.
Bak amca.
Hem de sarı var hem de beyaz var.
Beyaz da var, çok doğru.
Yeşil de var. Geldi.
Geldi. Arya çok heyecanlandı. Kepçeleri, kamyonları görünce çok heyecanlandı. Bu çok güzelmiş. Ben en çok kırmızıyı beğendim arkadaşlar.
Ben diyebilir miyim?
Peki hadi bir ya kepçeye bakalım. Sonra yavaş yavaş gidelim. Yarın bir daha geliriz. Kesin bunlar çalışırlar.
Anne ben binmek istiyorum.
Tamam tamam gel.
Ben binmek.
Gel bir kepçeye bir daha bakalım.
Anne ben onu binmek istiyorum.
Bakar mısınız arkadaşlar arkasında küçük kepçesi. Arya çok heyecanlandı. Herkesten heyecanlı Arya. Yarın bunlar çalışacakmış. Yarın izlemeye geleceğiz.
Anne ben onu binebilir miyim?
Evet. Binin. Hadi arkadaşlar biz kepçeye binmeye çalışacağız. Bakalım kapılar açıksa eğer usta bir kontrol etsin.
Gibisi ya baba.
Tamam bir bakalım yağlanmış mı acaba? Sonra tekrar kontrol etmeye çalışacağız. Hadi bir tane hoşça kal yap.
Ya yok.
Hoşça kalın.
Burası ya.